Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Hande Erçel'den yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Evinde ev haliyle fotosunu paylaşan Hande Erçel vücudunun fit haliyle dikkatleri üzerine çekti. Gerçekten de çok güzel. Ben Hande Erçel'in hem yüzünü hem vücudunu çok beğeniyorum. Birçoğu beğenmese de ben çok beğeniyorum. Evet arkadaşlar, 31 bölüm ikinci fragmanı yarın gelecektir. Bakalım ikinci fragmanda neler göreceğiz. Umarım Sevgililer Günü'ne özel sahneler olmuş olacak ikinci fragmanda, izleyip göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.